Bu vatan sahipsiz değil. Bu vatan sahipsiz değil.
Bizleri dağıtma ya Rabbi. Allah hepinizden razı olsun. Allah şan ve şerefinizi daim kılsın. Allah bizleri ve çocuklarımızı korusun. Lillahi Teala Fatiha.
El Fatiha. El Fatiha. Hocam gel.
Tekbir!
İşlemlerle ilgili gözaltında işlem yapmak için yapar. Bu bölgede araç konvoyu yapanlarla çevirip işlem yapıyor bundan sonra. Tüm polislere talimatı.
Hadi nerede motor kimin?